Ben Melike Yayla, Anda Eğitim ve Koçluk Merkezi'nin kurucusu, aynı zamanda profesyonel koçum. Perdesen Jaluzi firmasının da aynı zamanda kurucu ortağıyım. yirmi birinci Meslek Komitesi Başkan Yardımcısı ve G G K İcra Kurulu üyesiyim. Dün bu etkinliğin küçük mini bir toplantısını G G K İcra Kurulumuzla gerçekleştirdik. Çok etkili, etkin, kısa sürede herkesin rahatça birbirini tanıyabildiği, kendini ifade edebildiği bir network etkinliği oldu. Bugün burada daha büyük bir kalabalıkla, coşkuyla yine insanların birbirine değer katmak, iş hayatında birlikte güzel işbirliklerine imza atılması için daha kuvvetli, güçlü bir toplulukla bir aradayız. İlk görüşmede ben dört kişiyle check-in'imi yaparak etkinliklerimi gerçekleştirdim. Aslında Ticaret Odası'nın faal bir üyesi olmama rağmen tanımadığım dört kişiyle eşleştim. Hem kendi ticari hayatım için hem de gerçekten sosyal hayatta iletişim kurabileceğim çok güzel dört insanla tanıştım. Sürecin yine aynı şekilde devam